Çoğu insan tüm yaşamını yalnızlıktan kaçarak, düşünceleriyle yalnız kalmamak için her anı gürültüyle doldurarak geçirir. Ama sessiz anlarda, dünya yok olduğunda sonunda kendinle, tüm maskelerin altındaki gerçek seninle tanışırsın. Yalnızlıkta başkalarının yankısını değil, kendi sesini duymaya başlarsın. Sana öğretilenler değil, senin için gerçekten önemli olan şeyi keşfedersin. İşte burada, yalnızca bu kutsal anlarda kalıplarını, korkularını, en derin duygularını anlamaya başlarsın. Arzularınız olduğunuz kişi ve olabileceğiniz kişi. Gerçek şu ki dönüşüm kalabalığın gürültüsünde gerçekleşmez. Kendinizle yüzleşecek, bildiğinizi sandığınız her şeyi sorgulayacak ve kim olmak istediğinizi seçecek kadar cesur olduğunuz o sessiz anlarda gerçekleşir. Bazen ileriye giden yolu bulmak için sessizliğin içinde kaybolmanız gerekir.